Elimi uzattım, sen de sıkacaksın. Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım. Elimi uzatacağım. Sen de sıkacaksın. Işığı açacağım.
Çıkar hadi.
Elimi uzatacağım.
Eteği de çıkar hadi.
Selma! Söyle bitirsinler! Söyle!
Ramiz Karaeski.
Kenan.
Birkan. Kenan Birkan.
Bitti mi? Yeter mi? Bitti mi?
Ne bitmesi? Daha yeni başlıyor. En az yirmi yıl içeride kalacaksın. Gazinon, kulüplerin, adamların hepsi teker teker gidecek.
Sana girme dedim çocuk. Sana beni takip etme. Sen bu dünyanın adamı değilsin dedim.
Sen bu dünyanın adamı değilsin. Artık. Çocukların da değil. Daha değil. Ama bir gün gazetede ölüm haberlerini okuyacaksın.
Kenan. Kardeşimdin sen benim.
Kimse kalmayacak. Senden başka. Ama sen yaşayacaksın. Sana kimse dokunmayacak. Yaşayacaksın. Cezan bu. Beni yaşattığın gibi.
Biz üçümüz. Bak çocuk. Üçümüze bak.
Çocuk değilim artık.
Biz üçümüz başkaydık bir zamanlar değil mi çocuk?
Ama bir de şu camın arkasındaki karı var ya. Bir daha onunla tek bir kelime edersen, bir daha ona dokunursan, bakarsan, anladın.
Ne yapacaksan yap kardeşim. İlk bıçağı ben savurdum çünkü. Akacak kana sen hükmedeceksin artık. Ama söyle. Gitmeden söyle.
Bu kadar.
Söyle çocuk. Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en azıydık. Biz üçümüz hatırla!
Öyleydik tabii lan. Öyleydik tabii Ramiz abi. Hatırlıyorum.
Lan! Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Oldu. Mükemmel oldu.
Kenan kardeşim, bizi parlak bir gelecek bekliyor.